Evet, bu maçı kazanmamız lazım. Evet, hazır mıyız gençler? Hemen totem yapıyoruz, sarılıyoruz birbirimize. Omuza gel Fatih Selim, sarıl sarıl. Bu maçı kazanmamız lazım. Heyecanlan, sonsuz heyecanımız var şu an. Evet, gol. Arkadaşlar bugün hep beraber ne oynuyoruz?
Clash Royale! Clash Royale oynuyoruz.
Clash Royale oynuyoruz.
Clash Royale oynuyoruz.
Evet, bu Clash Royale'de Emirhan abi oynayacak. Emirhan abi gerçekten bu oyunda pro arkadaşlar. Onun hesabında...
Kutu açıyoruz.
Bir dakika Yusuf. Onun hesabında nereye kadar gelmiştin Emirhan sen? 2000 kaç kupan var?
Ben 5000'e kadar geldim.
5000 kupası var kupa yolunda.
Ama oyunu sildi.
Sildi mi? Vay üçkağıtçı. Niye sildi Emirhan <laughs> seni? Ama şimdi bu Yusuf'un hesabı.
Çünkü oynamıyordu değil mi?
Oynamıyor artık.
Değil mi abi?
Evet abisi. Bu Fatih Selim'in abisi Emirhan. Şimdi bu Fatih Yusuf'un hesabı. Yusuf'un hesabındaki karakterleri bize bir göster bir Emirhan.
Kara Prens var.
Şöyle. Kara Prens var.
Şöyle.
Özel okçu var.
Özel okçu geldi. He.
2 level mi yaptınız bunu?
10 level. 10 seviye. Oo, Yusuf ne yapmışsın sen bunu? Bayağı pro olmuş bu. Peki diğeri ne?
Şimdi ben buradan desteği düzelteceğim.
Şimdi bir deste düzenliyor Emirhan kendi. Evet, destemizi düzenledin mi Emirhan?
Evet.
Neler var burada?
Şimdi golemi Pekka'yı alacağım.
Oo, bu ne? Oğlum bu ne? Taş. Taştan adam mı olur?
Hayır,
<laughs>
Bu patlayınca
Pankekin babası çok güçlü.
Bu Pancake'in babası mı?
yok değil, değiştirdim onu.
Golem. Ha, Pancake'in babasını çıkarttı Emirhan. Çünkü onun yerine pankek alıyor.
Onun şimdi diğerini alacağım, bunu alacağım.
Normal pankek alıyor. Niye onu aldın Emirhan?
Evet. Şimdi bak 4 iksir 500 vuruyor.
Doğru. Ha. Bak görüyor musun bak?
7 iksir 561 vuruyor. Çok bir fark yok yani.
Ha, gördün mü bak?
Hem
Ama gene de bu daha fazla vuruyor.
Ama onun şeyi canı kuvvetli galiba Emirhan.
canı kuvvetli de bizde zaten canı kuvvetli olan bir tane var.
Canı kuvvetli olarak zaten koruyucu olarak öne golem atacak, anladın mı?
Evet.
Golemin arkasına pankeki atabilir.
Bu tane bir şey var.
Veya şey... Dur dur Fatih Selim'in parmakları da pıtır pıtır oynuyor orada.
Fatih karışma.
<laughs> Şimdi burada ne var?
Şimdi
Ha.
X-ray yerine pek kaldım.
Pekka'yı aldık, evet.
K.
Oklar zaten vazgeçilmez.
Pankek diyoruz biz ona. Pankek diyor.
Pankek.
<laughs>
Pankek başka bir şey demedi, çift paket.
Pankek koyduk onun adını. Evet. O şey var, büyücü var orada.
Evet, şimdi ona bakıyorum.
Baya baya şey ama.
Bak.
Ha enişte.
Yazrızı en güçlüsü.
Evet. Şunu aldım. Şuraya koydum.
Bak büyücüyü aldık şey ama o da arkaya iyi atıyordu.
Yaz.
Okçular da mı duracak? Yani Emirhan bu işte pro olduğu için arkadaşlar onun destesine çok güveniyorum.
Evet.
Yani ben gerçekten bu oyunu oynamaya çalıştım.
Başlatıyorum.
Bayağı kupa kaybettim, kupa kazandım falan ama hep 2300 civarında döndük. 2500'e çıktıydık. Yusuf sen bunu birazcık düşürmüşsün galiba.
Ben neredeyim?
Şuraya kadar gelmiştim.
Ben buradayım.
Ve Fatih Selim'in hesabında da burada. Bakın.
Sen evet buradasın.
Fatih Selim burada arkadaşlık var mı Brawl Stars gibi?
Yok,
Yok.
Yok mu?
klandan olabilir sadece.
Ha, ancak klan olursa alıyor.
Şimdi başlatıyorum ben.
Tamam, başlatıyoruz. Savaşa başlıyoruz. Bakalım ne olacak. Görelim hadi çocuklar. Ama bak bir şey söyleyeceğim. Bu Pancake'in babası bence önemli bir karakter ki bunu şeye koymuşlar yani.
O sürekli yenileniyor. Önceden başka bir şey vardı.
Yeniliyor mu? Ha tamam, okey.
Bunu en arkadan atıyoruz.
En arkadan bir tane golem attık.
Bunu en arkadan attık. Buraya gidene kadar alttan iksirlerimiz dolacak.
Niye? Ha, görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bu çok önemli bir tüyo. Golemi arkadan atıyoruz. Niye? O ileriye gidene kadar alttan bizim iksirimiz doluyor ki onun arkasına vurucu bir adam koyabilelim diye.
İskelet ordusu hızlı gider.
Doldur. İskelet ordusu ama şey o. O da hemen ne yaptı?
Şimdi bunu atacağız.
Hemen tak onu büyücü yaptık ki o direkt gelenleri
Büyücü koşuyor bir de.
Şimdi bunu atalım.
oraya indiriyor. Ardından da pankek.
Şimdi artık bekliyoruz.
Bekliyoruz. O da şey yaptı. Ne koydu?
Attık.
Hemen pankek, hemen onların hepsini temizliyor.
Hepsi gitti.
O golem oraya aldı.
Tamam.
Büyücü de. Şimdi bekliyoruz.
Çok hasar vurduk.
Bayağı bir hasarımızı verelim.
Aldık kuleyi.
Aldık kuleyi. Kuleyi aldık mı?
Aldı aldı.
Alamadı ya.
Aldık aldık.
Aa.
Alamadı.
Bunu atmasaydı.
Evet şey attı ama olsun, iksiri gitti. Şu an sen hazırsın.
Evet. Yine fullendi.
Şimdi tekrar fullendi. Hemen bir tane neydi bu kadının?
Güzel. Bir
Cadı.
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 Hemen bir tane cadı atıyoruz
İskelet cadısı.
Bu cadı en arkaya attık.
arkaya. İskelet üretiyor bu. Ha, golem de geldi aslında.
Goleme şu an gerek yok. Diğer tarafı saldırırken.
Diğer taraf için lazım.
Evet.
Golem doldu.
Evet. Hemen bir tane orayı bitirsin diye alalım.
Şunu aldık.
Hemen bir tane prens miydi bu?
Şimdi
Fatih neydi o?
Prens.
Prens attı.
bunlar burada oyalanırken hemen şunu alıp kuleyi bitirelim.
Onlar oyalansınlar. O kuleyi hemen tık indiriyor. Ya Emirhan gerçekten pro.
Ve
Bir tane gülücük at Yusuf hemen ona.
At sen, sen at.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Şu an kule bitti.
Kule gitti, adamın şeyi de gitti yani. Vay be.
Adam hiç bizim kulelere dokunamadı fark ettiyseniz.
Dokunamadı bile ya. Harbiden prosun Emirhan. Gerçekten bu oyunda pro arkadaşlar.
1009 kupa.
Gitti, gitti. Bir gülücük atsaydınız ona. Fatih Selim gülücük at ona. Aa, ödül geldi, ödül geldi.
Kupa.
Kupa, hemen ödülümüzü alalım. Ne geldi, ne geldi? Kadir açıldı, ne geldi?
Herkes sırayla bir kere bassın, tamam mı?
Tamam, bas bir kere Fatih Selim.
Bu ne ya? Dur bir dakika.
Bu ne?
Anlamadım.
Bir şey oldu. Heh.
Heh, bir kere bas Fatih Selim.
Bas Fatih Selim.
Bir kere sen bas. Bir kere ben basayım.
Elmas. Bir kere Emirhan.
Sen bas.
Bastı.
Şimdi sen bas Yusuf.
Bastı. Ne oldu?
Tamam.
İyi.
Öyle.
Ya şeyler, sandıktan şeyler çıktı. Ha tamam, okey. Yeni karakter çıkmadı.
Ben yine başlattım.
Bir savaş daha başlatıyoruz.
Ama sayı say ne?
Neydi?
Sayı say.
Mesajlar gelmiş bir sürü. Onların arası.
Sarı şey ne diyor?
Altta sarı şey var ya, klan tarafında.
Ha, alttaki sarı şeyi söylüyor klanda. Ha, klanda bir sürü kişi bir şeyler yazmış. Yine aynı mantıkla hemen bir tane golemi en arkaya atıyoruz.
Evet, aynı mantık. Dur şimdi.
Niye? Ha, o adam şeye attı.
Evet, X-ray yaptı. Bunu hemen parçalamamız lazım.
O çok tehlikeli. O çok tehlikeli. O adam da şey yaptı.
Çünkü çok hızlı, çok hızlı indiriyor değil mi?
Aa, adam da işi biliyor yani.
O iskelet ordusu.
Hallederiz. Bakalım. Şimdi iskelet ordusu satar.
Evet aynen. Adam da boş değil.
Dur dur dur.
Dur dur Fatih Yusuf bekle oğlum.
Cadı vurabildiği kadar.
Ama iyi bayağı onu şey yaptılar yani. Bence golemi atsaydın arkaya bekleyip. Her şeye mi attı o? Ejderha attı.
Evet.
Evet, cadıyı o yüzden attı. Bak cadıyı ejderhaya karşı mesela en iyi silahlardan.
Cadı değil, büyücü.
Büyücü pardon.
Şimdi bu geldiği anda bunu atacağım.
Hata yapma ihtimaliniz yok Yusuf'a karşı. Yusuf hemen düzeltir arkadaşlar. Evet şimdi golem doldu. Golemi atacak arkaya. Attı. Bekliyoruz. İksirimiz dolsun. O da şey attı. Oo.
Morde.
Ne attı?
Madenci.
Madenci attı ama
Madenci. O kadar güçlü ki, değil mi?
evet ama o ok atan o iyi olmadı ama.
Evet, o iyi olmadı.
Şu karakter efsanevi.
Hangisi?
Geçti.
Aa oradan karşıya mı atlayabiliyor?
Hı hı.
Hadi canım.
Kestirme için.
Aa, adam oraya.
Kullanması lazım.
Niye güzel oldu?
Bir şey, bir tane güzel buraya. Ha tamam, vurdum.
O ikiye bölünüyor ya. Tamam o şey kuleyi alırlar onu ikisi. Alamadı be. Bu tehlikeli olabilir.
Alamadı.
Şey atsana onu. Oo bir tane kulemizi aldı. Emirhan bizi yeniyor bu adam.
Adam 9 de vermiş. Ben bunu yeni fark ettim.
Adam 9 levelmiş. Biz 7 leveliz.
Aldık kuleyi. Şimdi hemen bu kuleye gitmemiz lazım çünkü çok az kaldı.
Evet.
Atmak lazım bunu.
Niye attın onu? Onun mantığını anlayalım.
Ve geciktirsin diye yaptım. Ah be.
İyi ama diğer tarafı da iyi aldı. Arkasından şey at onu. Niye yaptın? At oraya, at oraya. Güzel. Bayağı can aldı ama adam şey yaptı.
Mama efsanevi şu.
Dur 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 Yusuf. Evet efsanevisi var adamın.
O elektrik atıyor.
Ama olsun onun
Allah.
galiba
10 saniyemiz var.
o evet, adam adam 9 seviyeyle ama kapıştın yani.
Bildiğimiz kadar.
Yani gülücük atıyorsun.
Evet.
Ayıp ya. Biz kaç seviyeyiz, sen kaç seviyesin? Kardeşim biz 7'yiz 9'uz.
9 levelde neden bu arenada bu adam ya?
Yani ha 9 levelde niye bu arenadasın? Demek ki noobsun kardeşim sen.
<laughs> Hemen şuraya bakalım.
Değil mi Fatih Selim? Fatih Selim değil mi? Noob adam gelmiş bize artistlik yapıyor burada kardeşim. Aa bu ne? Bizim şeyin pabucumuzdan bir sürü şey çıktı.
Ayakkabının içinden.
<laughs> Ayakkabının içinde neler çıkıyor öyle. <laughs>
<laughs>
Hemen bağışlarımızı yapalım.
Bağışlarımızı yapalım. Klanımıza destek olalım. Klan desteği iyidir. Bunlara da bağışlarımızı yapalım. Güzel.
Tamam.
Ne yaptık şimdi?
Ne?
Para kazandık biraz.
Para kazandık.
Evet.
Evet, 2310.
Bana bana ya da
Yükseltmemiz var bunların da.
Son bir maç daha yapıyoruz. Ondan sonra videoyu tamamlayacağız. Evet, bu maçı kazanmamız lazım. Evet, hazır mıyız gençler? Hemen totem yapıyoruz. Sarılıyoruz birbirimize. Omuzlar gel Fatih Selim. Sarıl sarıl. Bu maçı kazanmamız lazım. Heyecanlan. Sonsuz heyecanımız var şu an. Evet, golem var. Golemi atmamız lazım arkaya. O adam 8 yine ya. 8 ya. Tüh. Biz 7'yiz ya. Evet, golemi attık arkaya. Oo, pankekli şey koydu Emirhan.
Evet.
Pankekle cadı.
Cadı koydu. Adam of.
Ama tamam, Pekka vurmasın. Pekka vurmadı ya, iyi.
Ama onlar
Pekka vurursa çok kötü olur.
Evet.
ama şey ya, cadı bayağı can aldı. Orada.
Allah evet. Kötü oldu ama. Fazla aklı yaptım.
Sen de o kuleyi al. Bence arkasından hemen şey.
Gökleri bekletiyorum.
Bekle. Onu çıkartacağım çünkü.
Al.
Yok, çıkartmıyor, burada iksir var. Bence arkasından öbür kuleye gönderemiyor.
Üçüncü taca vurabildiğimiz kadar vuralım.
Şeyi ani ölüm için şey bekliyor.
Ok on ok.
Pekka.
Pankekin babası çok kötü. Değil mi?
Ama biz orada şey yaptık bayağı.
Baksana. Bu iskeletler de vurursa kötü olur.
İskelet adam ama şey atıyor direkt hemen.
Bunun canı gitti tam.
Ama canı bayağı gitti. Ne o?
Evet.
Kara Prens mi?
Evet.
Kara Prens.
Normal prensin alan hasarlı vuranı.
Kara Prens ama o tamam, onu öldürmen lazım Emirhan.
Altın kasklı prensin kardeşi Kara Prens.
Vursun artık. Vursun.
Ha tamam. O ortaya da şey yaptı.
İşte bu.
9 seviye. Oo.
9 seviye.
Ama Pankek yedi onu ya Emirhan.
Hı hı. Çok vuruyor ya.
Pankek efsane vuruyor ya.
Bu Pancake'e karşı bunu atınca hiçbir şey yapamıyor.
Ya adam çok, Emirhan çok iyi biliyor arkadaşlar bu oyunu. Yani bak, Pancake'e karşı onu attığı zaman anında Pancake'i bitirdi yani adam.
Bakalım.
Oo.
Çünkü kaç yıldır oynuyordu.
Şimdi yine pek kaçacak buraya.
Pekka.
Bak bak bakalım ne yapacağını bak. Oo yok, şey yaptı. Yanlış yaptı.
Madenci.
Madenci atarak çok büyük hata etmedim Emirhan oraya.
Evet. Galiba Pekka'sı gelmedi. Az önce pek katmıştı da.
Ha, beceremedi demek. Evet arkadaşlar, bu maçı da kazandık. Aferin diyoruz Emirhan'a. Emirhan bu işte pro. Burada bir video var, burada bir video var, burada bir video var. Burada abone olun butonu, kendinize bakın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Yani mutlaka bizlere abone olup ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.